Getir. Beni yuvarlak yapıyor musun?
Çocuklar civciv yapmak için önce yumurta kabuğunun alt tarafını yapmak için şöyle bir yuvarlağımı çiziyorum. Herkes çizsin bakalım. Herkesin yuvarlağını görelim. Herkes çizsin.
Öğretmenim ben çizdim civcivimi.
Dur daha Zehra, beraber çizeceğiz.
Ben de boyayacağım.
Ne kadar çabuk yaptın. Şimdi yuvarlağımızı yaptık çocuklar. Burası biraz boş gibi oldu. O yüzden orayı tamamladım.
Öğretmenim
Bundan sonra buraya
sandık yaptık bir tane daha.
böyle çizgiler yapıyorum. Yani kırık yumurta kabuğu oluşturmak için böyle V harfine benzeyen çizgiler yapıyorum çocuklar. Siz de yapın bu çizgileri. Bu şekilde aşağı yukarı, aşağı yukarı.
Öğretmenim ben yaptım.
Tırtıklı çizgiler yapıyorum. Siz de yapın.
Öğretmenim ben yaptım.
Tamam tatlım. Devam ediyorum şimdi. Madem ki yaptınız. Şimdi üzerine buradan başlayarak civcivimizin yüzünü yapıyorum.
Öğretmenim.
Buradan başladım. Üstüne bir yuvarlak çizdim. Yarım bir yuvarlak. Şu çift olan yerlerini tekrar düzelttim. Daha sonra çocuklar kenarına iki tane kollarını çiziyorum civcivimin, kanatlarını diyelim. Kanatlarını açmış civcivimiz, elini kolunu açmış bize doğru bakıyor.
Anne kör yapmayı unuttum.
Şimdi ağzını çiziyorum. Ağzı için bana dikkat edin. Şöyle, bakın böyle.
Anne yanlış yapmışım.
Bu şekilde çizdim çocuklar. Daha sonra üzerinden gagasını çizmek için bir daha çiziyorum.
Gel buraya.
Bakın böyle.
Sesini
Sanki kuşa benzedi değil mi? Ağzının görüntüsü bir kuşa benzedi. Daha sonra üzerine
Öğretmenim.
gagası oldu.
Öğretmenim.
Efendim?
Herkes sesini kıstı mı?
Evet, sen açmışsın ama sesini. <laughs>
Seninle konuşmak istedim.
<laughs> Tatlım benim. Şimdi çocuklar gözlerine gelsin sıra. Böyle iki tane yuvarlak yapacağız göz için. Birinci gözümüz, ikinci gözümüz. İki tane göz yaptım. Yuvarlakların içine bir yuvarlak daha çiziyorum. Şöyle tepeden bakacak çünkü bize civcivimiz. Bir yuvarlak daha çizdim. Ve şu kalan yerini kalemimle siyaha boyadım. Gözlerini belirginleştirmek için. Burayı bu şekilde karalıyorum bakın. Bu kısmı karalıyorum ama gözünün o ikinci yuvarlağının içini karalamıyorum çocuklar. Orası duruyor.
Daha sonra şöyle kirpikleri olsun civcivimin. Şöyle iki tane kaşı olsun. Şaşkın şaşkın bana baksın karşıdan. Turuncu renge gagasını boyayalım. Çünkü civcivin gagası turuncu olur. Şöyle turuncu renge gagasını boyadım. Civciv ne renk olur çocuklar? Sarı olur değil mi?
Öğretmenim o turuncu mu?
Evet, turuncu. Renk farklı mı görünüyor?
Bu turuncu.
Daha sonra civcivimin etrafını bu şekilde sarıya boyadım. Her tarafını sarıya boyuyorum. Taşırmadan boyamaya çalışıyorum çocuklar böyle.
Ay elini yapmayı
Bu harfini bilmiyoruz ama en azından öğrenmiş oluruz. Yanına da civciv diye yazalım. Böyle taşırmadan civcivimizi boyadık. Şimdi yanına civciv yazalım. Civ,
Sen yanlış yazmışsın.
civ,
Bak böyleymiş.
civciv diye yan tarafına yaptık çocuklar.
Öğretmenim öyle yaptı.
Şimdi ne yapacağız? C harfiyle kelimeler yazacağız. Neler öğrenmiştik? Ece öğrenmiştik değil mi? Ece diye kelimemizi öğrenmiştik. Ece'yi yazalım. E, C, Ece. Sonra cüce öğrenmiştik. Cü, C, cüce. Yonca, yonca. Ci, rit, cirit. Üc, ret, ücret. A, C, L, A, C, L. Amca, amca. Canan, canan. Can, can. Cam, camcı, cam, c. İnci, in, C, İnci. Kıvırcık. Kıvırcık. Kocaman. Ko, ca, man. Kocaman. Cemile şarkısıyla oynamıştık değil mi? C, Mi, L. Gece. G, C. Ceylan. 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 Cuma. Cu, ma. Ceket. C, ket. Başka aklınıza geliyor mu çocuklar? Ücret olabilir. Ücret yazmışız ama. Siz söyleyin bakalım. Neler var başka? İki tane daha söyleyin yazalım. C sesiyle ilgili hangi kelimeleri öğrenmiştik? Yok mu? <laughs>
Canan.
Evet.
Cemin. Cemin.
Evet, cami yazalım. Camiyi unuttuk.
Cami, Cemin. Öğretmenim Canan.
Cami.
Aa, öğretmenim Cemin de olabilir. Cemin.
Cemil yazalım bir de. Cemil. Evet. Benim defterim zaten bitti. Böylece ne yaptık? Civcivimizi yaptık. Altına da kelimelerimizi